Çünkü Buse'nin konusunu konuşmak istiyorum.
Tabii ki.
Gizemciğim, neden sadece Buse burada?
Onu açıklıyorum. Şimdi Aynur'la bir atışmamız oldu. E, görüyorsunuz böyle bir atışmalar hala devam ediyor. Yani Aynur'un bana arkamdan varoş demiş, dememiş, yılan da demiş bu arada. Onu da gördüm, onu bile sorma gereksinimi duymadım. Umursamıyorum çünkü yaşadığımız şeyler Aynur'la. Hani sebebi var. Ya sebebi var diyorum ben bir insanın. Ama Buse'yle, ben Buse'ye ilk geldiğimde de Mert'le çok yakışıyorsunuz diyorum. Mert'e karşı hiçbir yanlışım yok. Buse'ye karşı yok. Buse ne alaka yani oldu? Yani niye böyle bir şey söyledi ki, hiçbir manası yok. Hadi Aynur'un var, hadi şeyin Batı var.
Ama sen e, şimdi ben o kelimenin ağırlığından dolayı e, bana gelip bunu sorguladığını düşündüğüm için ben böyle bir şey söylüyorum.
Hani geldim sana bunu sordum o yüzden. Evet. Hı. Sadece ağırlığından değil.
Çünkü e, ağır ama sen dedin ya beni çok yanlış gösterdin, yanlış itham, yanlış ol.
Neden böyle hani? Evet, çünkü erkek arkadaşına da ilgili bir şey söylüyorsun.
Ama tamam işte yani o kelimenin ağırlığı oluyor işte. Ben deseydim ay bu Gizem ne yapıyor ya işte falan deseydim sen bu kadar buna gocunmayacaktın.
Tamam, eğer ki Aynur deseydi ki, Aynur deseydi ki hani ay işte Berke'ye de böyle bir varoş yakışmıyor tarzında ya da ne bileyim ya Görkem, ben de Görkem'e güveniyorum zaten ona kimse bakmaz teriminde bir şey söylese o zaman evet Aynur'a o zaman da giderdim ama Aynur sadece varoş kelimesi kullanmış.
O kelimenin ağırlığına gocunduğun için bunu bana şey yapıyorsun. Bilmiyorum ben bana çok tezat geliyor yapılan şey.
Ben Aynur'u neden koruyayım şu an yani?
Kötü bir giriş oldu ama ben dedim yine de senin kötü bir insan olduğunu düşünmüyorum dedim.
Evet.
Ve dedim bence dedim çok iyi
Özellikle arkada geldi konuştu bunu.
Bunu senle de konuştuk zaten.
niyetlisin dedim. Bu,
Ve birkaç
Kız hani
bu bölümü değil.
bölümdür de birkaç bölümdür de Aynur'la biz oturuyoruz, konuşuyoruz.
Gizem için dedik bu arada sonrasında.
Hani güzel şeyler söylüyor.
Sen Aynur'la buzları eritmeye mi çalışıyorsun?
Hayır biz hayır ben olayı açıklamaya çalışıyorum. Aynur'la burada
Ben anlamaya çalışıyorum da.
Hayır o zaman yani
A, o zaman biz ikimiz
Hayır, sevindirici bir şey olur
beraberiz çünkü
konuşurken de
yani.
biz şu an şey yapılıyoruz o yüzden.
Peki.
Yok şey Buse için söylüyorum.
hayır Gizem için burada da dendi yani şimdi o bölümler de yayınlanacak. Ya aslında iyi kız, kötülük yok içinde. İlk de bir öyle geldi ama hani sonuçta burası da böyle bir dünya. Belki onun için gelmiştir falan diye de konuştuk.
Bu arada Aynur'la da bugün konuşacaktık ama zaman olmadı. Ekstra gidip onunla da hatta
<clears throat>
Yani siz bütün o olayın hemen ertesinde konuştunuz ama biz görmedik bunu, doğru mu?
geldi.
Yani aranızda
Hayır hayır olayın ertesi daha yeni.
Hayır hayır, bu birkaç gün yani bu açıldın yani yeni
daha yeni mi konuştunuz?
Daha yeni evet
başladığımızdan beri biz Aynur'la
Ha,
hani
konuşuyoruz aha.
tamam.
ben yine o zaman da ben son galada zaten hani konuştuk.
Ama
O zaman da
Patladık evet.
bunları burada konuşursanız sonra sen burada bak.
dedim ben yine kötü bir insan olduğunu düşünmüyorum dedim. Ama ben arada hiçbir şekilde hı hı.
Bunları burada konuşursanız daha sonra açıklama nasıl, evde mi konuştunuz?
Ya burada konuştuk şeyi. Galada ilk diyorum. Ondan sonra ara bitiyor, geliyoruz.
Sonra evde de konuştuk bu konuyu evet.
O zaman söylüyorum. Hani bak böyle böyle. Ama diyorum sen çok iyi niyetlisin bence.
Salıncakta konuştuk.
Hani anla yani bir insanları falan.
Hatırlamıyorum bunu.
Bu kadar. Bunu sadece arada konuştuğumuz bu. O bana bölümle ilgili hiçbir şekilde gelmedi.
Ha, öyle geçti. Ben baş başa oturdunuz da işte hesaplaştınız da yüzleştiniz de
Hayır hayır öyle
O
zannettim.
bir şey yok.
konuları
Öyle bir şey
Tamam, anladım.
konuşmadık. Ben ona birkaç bir şey
olmadı.
Anladım.
sordum. Hani öneri madabını. O da bana bir şeyler söyledi. Dedik işte sen güzel bir kızsın, kötü bir kız değilsin falan filan. Bir şeyler bir şeyler konuştuk. Yani salıncakta böyle baş başa konuştuk.
Peki. Var mı söyleyeceğiniz bir şey? Aynur'cum senin var mı söyleyeceğin bir şey?
Yani ne diyebilirim ki Öykü Hanım?
Gizem'cim senin?
Ya ben bu konuyu çok da uzatmıyorum ama şey hani artık kapansın.
Daha, daha ne kadar uzayacak yani? Yedin yedin kritiğimi yedin. Peki Beyza ile de barıştınız herhalde değil mi? Uzlaşma sağlandı.
Güzel.
Kıyamıyorum.
Ee, hemen dönmek istiyorum Ozan ve Murat.